Borsa İstanbul bu yıla bir hayli hızlı girdi. Halka arzlar bakımından şu anda peş peşe gelen halka arzlar var, başvurular var ve S P K'nın gündeminde de çok sayıda şirket kuyruğa girmiş durumda. Ama işin sonucuna doğru gelenler var bu arada. Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan şu anda Skype hattımızda. Biotrend Enerji Şirketi'nin halka arzı ile ilgili onay çıktı. S P K onayladı. Fiyat on altı lira elli kuruşla on sekiz lira arasında değişkenlik gösteriyor. on dokuz, yirmi, yirmi bir Nisan tarihlerinde de talepler toplanmaya başlayacak. Davut Bey hoş geldin diyoruz. Hoş geldiniz Davut Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi e, tabii kamuoyu sizi Doğtaş'ta biliyor. Biz de öyle bildiğimiz için e, biraz oradan da bahsetmenizi isteyeceğim tabii. Yani şirketin bütünü itibariyle. Ama tabii enerji alanında olağanüstü bir e, döneme girdiğinizi görüyoruz. Çünkü yenilenebilir kaynaklara yöneliyorsunuz. Ve önce biraz e, Doğanlar Holding'den e, birkaç cümle bahsedip sonra bu enerji meselesine nasıl girdiğinizi ve enerjiden neler yapacağınızı, halka arz sürecini ayrıca konuşacağız. Buyurunuz.
Tabii teşekkür ederim. Ee, biz Doğanlar ailesi olarak Çanakkale Bigalı bir aileyiz. Ee, belirttiğiniz gibi e, bizim e, mobilya sektöründe Doğtaş ve Kelebek Mobilya iki tane çok değerli markamız var. Doğtaş Kelebek'te halka açık bir şirket. Dolayısıyla halka arzla ilgili, halka açıklıkla ilgili tecrübe sahibiz. Bizim için ikinci en önemli sektörümüz enerji sektörü. Enerji sektöründe biz yaklaşık on yıldır varız. Ee, özellikle Çanakkale'nin rüzgarlarıyla ilgilenmiştik, rüzgar santralleriyle. Ee, daha sonra e, iki tane hidroelektrik santral yaptık. İki tane barajımız var. Erzurum, İspir'de ve Ordu'da. Bunlar Hollandalı bir fonla yüzde elli elli ortaklık biçiminde. Fakat Biotrend'de tabii ki bu e, tesisler e, burada yer almıyor. Orada ayrı bir fonla çalışıyoruz. Üçüncü işimiz bizim inşaatla ilgili. E, iki yıl kadar önce Senegal'de e, Afrika'nın en büyük lojistik merkezi projesini tamamladık. Ülkemize de yüz altı milyon dolarlık bir ihracat kazandırdık. Ve Exim Bank'ın fonladığı bir projeydi. Şimdi inşaat şirketimizde de şu anda ayrıca Afrika'daki ülkelerle Kenya, Burkina Faso gibi e, Benin ülkelerine e, yeni teklifler verdik. Orada da bu projelerimizin sonuçlanmasını bekliyoruz. Bir de parakende sektöründeyiz.
Evet.
E, Çanakkale'de bir alışveriş merkezimiz var, Troy Park A V M diye. Yani aile olarak geniş bir aileyiz. Yani ikinci ve üçüncü kuşak birlikte çalışıyoruz. Biz altı kardeşiz. Sekiz tane de üçüncü kuşak var. Yani on dört kişi şirket içerisindeyiz. Tabii ki geniş bir aile olduğumuz için de çeşitli sektörlere dağıldık. Çeşitli sektörlerde çalışıyoruz. Bir aile anayasamız var. Aile anayasasıyla şirketlerimizi kurumsallaşmaya ve profesyonelleşmeye önem vererek yönetmeye çalışıyoruz.
Biyoenerji konusuna gelince bizim yaklaşık üç buçuk dört yıl kadar önce biyoenerji şirketini kuran e, bir arkadaş grubuyla, bir mühendis grubuyla ellerinde dört tane santral vardı.
Evet.
Biz kendilerine ortak olduk. Daha sonra hep birlikte bir büyüme planları yaptık ve zaman içerisinde bazı arkadaşlar aramızdan ayrıldı. Biz şu anda Doğanlar Grubu olarak yüzde doksan yedisine sahip olduğumuz bir biyoenerji var. Bu özellikle baştan çöp işine giriyoruz dediğinde kardeşim bize de bir e, değişik gelmişti. Bu teklif geldiğinde bir garip gelmişti.
Evet.
Fakat işin içine girdiğinde yine gördük ki gerçekten burada çok büyük fırsatlar olduğunu gördük ve e, çöpün kardeşimin deyimiyle aslında bu bir çöp değil, bir, bir pırlanta diyordu bize her zaman. Gerçekten baktığımız zaman ve işin içine girdiğimizde gördük ki bu iş gerçekten bir pırlanta gibi bir işmiş. Türkiye'de her birimiz yaklaşık günlük bir kilo çöp üretiyoruz.
Üretiyoruz. Evet.
Yani seksen milyon nüfus olduğumuzu düşündüğümüzde bizim günlük çöp üretimimiz seksen bin ton ülke olarak. Tabii bunların ancak kırk beş bin tonu işlenebiliyor. Çünkü kalan bölümü küçük şehirlerde, kasabalarda veya kırsal kesimde bu çöpler. Türkiye'deki işlenebilir kırk beş bin tonluk gün, günlük çöpün biz yüzde yirmisini biyotrend, biyotrend enerji olarak işliyoruz. Biz aslında burada sadece çöpten elektrik üretmiyoruz. Bizim projemiz entegre atık yönetimi ve elektrik üretimi. Neden entegre atık yönetimi diyoruz? Çünkü biz bizim ayrıca bertaraf gelirlerimiz var. Bizim e, bu çöpleri biz tesisimize geldiği zaman bunları ayrıştırıyoruz ve bu ayrıştırmadan gelir elde ediyoruz. İçindeki camı, demiri, plastiği, kağıdı, kartonu bunları ayrıştırarak tekrar e, geri dönüşüm sağlıyoruz. Yani bunları ham madde firmalarına satıyoruz. Aslında projemiz bir sıfır atık projesi diyebilirim.
Evet.
Ayrıca A Y T geliri dediğimiz atıktan türetilmiş yakıt elde ediyoruz. Bunun dışında buhar satışımız olacak. Örneğin Çanakkale'liyiz biz. Çanakkale Ezine'de kurmuş olduğumuz ve yapımı devam eden Ezine Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tesisimiz. Orada Ezine'de özellikle gıda yatırımcıları olduğu için burada kendilerine buhar satışı planlıyoruz. Yine e, sıcak suyumuz ve buharımız olduğu için, ısımız yüksek olduğu için burada seracılık yapıyoruz. Malatya'daki tesisimizde bir küçük bir serayla başladık. Şimdi Sivas'ı programımıza aldık ama şu anda çöpten elektrik üreten on beş tesisimizde ve iki tane biyo kütle tesisimizde, yani bu on yedi tesisimizde de e, seracılık yapmamız mümkün. Dolayısıyla buradan da bir gelir elde etmeyi planlıyoruz. Kompost gübre yine ilginç bir şey. Bu çöpler yakıldıktan sonraki kompost gübre elde edebiliyoruz.
Evet.
Bu şu anda Ar-Ge aşamasında ama örneğin İzmir'deki tesisimiz, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki ve Bergama'daki tesisimiz için İzmir Büyükşehir Belediyesi bizden buradaki gübrelere talip olduğunu söyledi ve biz de burada bir tesis kurma aşamasındayız. Bunun dışında karbon satışı ile ilgili bir sertifika müracaatımız var. Karbon satışını, temiz enerji ürettiğimiz için buradan bir karbon satışını da planlıyoruz. Buradan bir gelir yine elde etmeyi düşünüyoruz. Yani Türkiye'de e, doksan beş bin megawattlık bir e, kurulu güç var. E, elektrik üretim gücü var. Bunun elli bin megawattı e, yenilenebilir enerjiden geliyor. Yani bildiğimiz H E S, R E S, G E S gibi jeotermal ve biyo olarak geliyor. Ve bu yenilenebilir enerjinin, yani elli bin megawattın halen e, ancak yüzde üçü şu anda biyogaz ve biyokütle olarak e, yüzde üçü kadar var.
Evet.
Yani gidilebilecek burada daha çok yol olduğunu düşünüyoruz. Çünkü baktığımız zaman Çin'de bu yüzde on üç, Brezilya'da yüzde on iki ve A B D'de yüzde on civarında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu projeler Türkiye için de yeni projeler. Ee, biz e, dört yıllık bir şirket olmamıza rağmen çok ciddi bir büyüme sergiledik ve e, Haziran sonundaki YEKDEM'e e, teslim edeceğimiz tesislerimizle birlikte aslında e, sektörün de lideri e, durumuna geliyoruz. E, bu yenilenebilir enerjiyle ve biyokütle, biyogaz tesislerimizle.
Şimdi e, çok güzel anlattınız. E, hatta merak ettiğim bazı şeyleri de sormadan söylediniz. O bakımdan çok teşekkür ederim. E, çok detaylı. Ben böyle konuşan insanları seviyorum. Çünkü işlerini çok özümsemiş oluyorlar. Aksi halde e, işlerini özümsemeyen insanların başarılı olma şansı da yok. Yani sizin e, başarınızın altında yatan sebeplerden bir tanesi de bu. Biraz önce bahsettiğiniz aile anayasasını da çok önemsiyorum. Şirketlerimizin en büyük problemi aile anayasasının olmaması ya da aile anayasasına şirket kurucularının uymamasından kaynaklanan sorunlar var. Bugün mesela Türkiye'de adını vermeyelim e, şeye girmesin diye pek çok e, büyük köklü şirket şu anda sadece çocukların, torunların aralarındaki anlaşmazlıktan dolayı dağılıp e, gidebiliyorlar. Siz buna mahal vermemekle aslında çok isabetli bir şey yapıyorsunuz. Şimdi yenilenebilir kaynaklarda biyoenerjide varsınız, rüzgarda varsınız, e, jeotermalde varsınız bildiğim kadarıyla. Güneşte var mısınız, olacak mısınız? Güneş dışında işte dalga enerjisi var ve diğer aklımıza gelebilecek pek çok e, yenilenebilir kaynak var. Oralarda acaba var mısınız? Güneşte olup olmadığınızı bilmediğim için soruyorum.
Evet. E, biz e, enerjinin tüm alanlarında yer aldık ancak şu anda bizim sadece Biyotrend e, grubundaki biyokütle ve biyogaz santrallerimiz var. Biz yatırımımızı tamamen buraya yönelttik ve e, iki tane de hidroelektrik santralimiz var. Biz onun dışında daha önce ortaklık yaptığımız Amerikalı bir grup vardı ve biz o rüzgarlardan çıktık. E, güneşle de şu anda ilgilenmiyoruz. Burada devlet alım garantisi var biliyorsunuz biyogaz ve biyokütlede. Özellikle devletin de en çok destek verdiği projeler bunlar. Ve burada çok fırsat buluyoruz. Ee, daha çok enerjimizi buraya yoğunlaştırdık. Çünkü e, burada Türkiye'de yapacağımız çok iş var. E, daha e, hayvansal gıdaların, hayvansal atıkların da burada işlenmesi mümkün. Daha oraya el atmadık. E, biyokütle tarafına baktığımız zaman zirai atıklar ve orman atıklarından çok ciddi fırsatlar var. Örneğin Aydın'daki tesisimizde burada zeytin çekirdeklerini e, yakmayı, oradan gaz elde ederek e, e, elektrik üretmeyi planlıyoruz. Yine Ezine'deki tesisimizde orman atıkları ve zirai atıklardan bir önemli bir ziraat bölgesi Çanakkale o bölge. Oradan da yine e, buradaki atıklarla e, elektrik üretmeyi planlıyoruz. E, burayı e, buradaki büyümemizi e, Afrika'da e, bu tür tesisler hiç yok. Balkan ülkelerinde hiç yok. Özellikle Balkan ülkelerini radarımıza aldık ve Balkan ülkelerindeki Makedonya, Kosova, Bulgaristan gibi ülkelerde de görüşmelerimizi yapıyoruz. Onların da çöpüne, onların da evsel atıklarına e, sahip çıkmak istiyoruz. Yani oralarda da yapabileceğimiz çok iş var. Yine Senegal'i kendimize ikinci bir ülke olarak seçtik. Senegal'le ilişkilerimiz çok iyi. Onların da yine çöpüyle ilgileniyoruz. Çünkü çöp deyip geçmememiz lazım. Az önce e, anlattığım gibi burada birçok gelir kaynakları var. Ve biz burada bir fırsat gördük. E, bu fırsatı daha da geliştirmek, e, mevcut olan tesislerimizi de daha verimli hale getirmek istiyoruz.
Evet. Ee, Davut Bey, şimdi e, biliyorsunuz işte kabuklu yemişler var. Fındık, fıstık, ceviz gibi. E, bunların e, kabuklarından e, faydalanıyor musunuz? Yani portföyünüzde onlar var mı? Bu bir, e, merak ettiğim. Bir de yağlı tohumlar var. Yağlı tohumların posası. E, o alanlarda da var mısınız? Yani oralardan malzeme tedarik ediyor musunuz? Yoksa sadece organik evsel atıklarla ve ticaret e, ya da endüstrinin evsel atıklarıyla mı ilgileniyorsunuz?
E, endüstriyel atıklar yok. Burada e, zaten e, ceviz kabuğu da e, e, tarımsal atık olarak görüyoruz. Onları zaten değerlendiriyoruz. Yani tarımsal atıklarda sadece zeytin çekirdeğiyle değil, buğdayın sapından e, tutun zeytin çekirdeğine e, ve ceviz kabuğuna kadar e, bunların hepsini e, değerlendiriyoruz tesislerimizde. Ayrıştırma tesislerimiz var. Önce bu ürünler, bu çöpler, evsel atıklar ayrıştırma tesislerimize giriyor.
E, dediğim gibi onlardan e, bu ayrıştırmadan sonra içindeki e, bazı malzemeler, plastik, demir gibi malzemeler burada ayrıştırarak onlar ayrıca satılarak değerlendiriliyor. Diğerleri de e, iki çeşit e, üretimimiz var burada. Bir fermentasyon tanklarında çok büyük dev tanklar var. Bu tanklar içerisinde bu evsel atıkları burada e, günlerce bekletip çürütüyoruz ve o çürümeyle birlikte burada gaz elde etmiş oluyoruz. Bir de landfill dediğimiz borulama sistemiyle, örneğin İzmir tesisimiz böyle çöpün içine yerleştirilmiş borulama sistemiyle yine gaz elde ediyoruz. Aslında biz çöpü yakmıyoruz.
Evet.
Yani çöpü e, ısısıyla e, oradaki e, metan gazını elde ederek bununla e, bunu e, elektriğe çevirmiş oluyoruz.
Gaza dönüştürüyorsunuz. Evet.
Ve bunu da YEKDEM'e satıyoruz. E, burada e, e, tesislerimiz de çok yeni. on yıl e, alım garantisi olan tesisler. Burada sekiz nokta iki yıllık tesislerimiz. Onun için de e, burada e, ciddi beklentilerimiz var.
Peki. Son e, iki buçuk üç dakikamız, e, onu da halka arza ayıracağız. E, halka arz sürecinizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, biz şimdi e, pazartesiden itibaren e, halka arz e, ediliyoruz ve talep toplama yöntemiyle e, işte on dokuz, yirmi, yirmi bir Nisan üç gün süresince e, talep toplama yöntemiyle e, halka arzımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Fiyat aralığımız on altı buçuk on sekiz e, fiyat aralığında olacak. Burada yüzde seksenini bireysel yatırımcılara e, satmak istiyoruz ve bunu yaymak istiyoruz. Burada çok e, ilgi olduğunu görüyoruz. yüzde yirmisini kurumsal yatırımcılara ayırabildik. E, otuz sekiz tane kurum şu anda aracılık kurum sözleşmesi imzalandı. Yani bu da e, Türkiye'deki neredeyse tüm e, halka arz yapan yatırımcıların ilgisini çektiğini söyleyebiliriz. Ciddi e, talepleri olduğunu görüyoruz. E, Deniz Yatırım'la e, T S K B, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası konsorsiyumuz eş liderimiz. Burada halka arz büyüklüğümüz e, altı yüz seksen sekiz milyon ile yedi yüz elli milyon lira aralığında gerçekleşecek. Ek satışımızla birlikte yüzde yirmi yedi nokta sekizini e, satmış olacağız. Beklentimiz e, pozitif yönde. E, bizim e, halka açık bir diğer şirketimiz olduğu için e, buradan kaynaklanan bir tecrübemiz var.
Evet.
Ve çok ciddi bir kurumsallaşma sağladık. Çok ciddi bir ekibimiz var. E, üç tane birbirinden değerli bağımsız yönetim kurulu üyemiz var. Bir tanesi e, profesör, hukuk profesörü var. Bir tane Almanya'da yerleşik yine e, bize Almanya'dan destek olan bir bağımsız yönetim kurulu üyemiz var. Kendisi aynı zamanda Merkez Ba-, e, Alman Merkez Bankası'nda danışmanlık yapıyor.
Evet.
Yine bir diğer bağımsız yönetim kurulu üyemiz de halen çok büyük bir şirkette, enerji, büyük, büyük bir enerji şirketinin E, sektör başkanlığını yapıyor. Sağ olsun o da bizi kırmadı, aramıza katıldı. Ya bu süre içerisinde ciddi bir yapılanmaya gittik. Çok iyi bir ekip olduk. Burada da e, çok büyük fırsatlar olduğunu görüyoruz. Çok büyük yatırım fırsatları olduğunu görüyoruz ve e, burada gerçekten EBITDA'sı V O F Q'de yüksek olan e, bir sektör içerisindeyiz.
Evet. Peki.
Ve Türkiye'nin nüfusu da gün geçtikçe artacak. İşlenmeyen çöplerin ileriki dönemlerde evsel atıkların e, daha da işleneceğini, insanların bilinçlendikçe ve yaşam düzeyi yükseldikçe bu çöp miktarının artacağını düşünüyoruz. Yine burada halka arzlarla ilgili e, ben e, bu kripto paraların özellikle alışveriş yapılmaması yönünde bir karar da çıktığı için hani kripto para yatırımcılarının da halka arz şirketlerine yatırım yapacaklarını düşünüyorum.
Bir cümle, bir iki cümle daha ilave ederseniz öyle bitirelim. E, süremiz bitti çünkü. Pardon.
Önümüzdeki süreçte de Merkez Bankası'nın beş Mayıs ertelediği belki bir faiz düşmesi bekleniyor, faiz indirimi bekleniyor. Burada da yine halka arz olacak şirketler, yani borsa yatırımcılarının daha fazla ilgi göstereceğine inanıyorum.
Peki.
Yani beklentilerimiz çok iyi. Ee, İnşallah hayırlısıyla bu e, halka arzımızı da gerçekleştirmiş olacağız.
Peki. Davut Bey, başarılar diliyoruz size halka arz sürecinde. E, şirketinizin e, performansını e, çok güzel anlattınız. Tabii kararı elbette yatırımcılar verecekler. Böylece son seansında sonuna gelmiş olduk. Bugünü ve haftayı noktalıyoruz. Pazartesi günü tekrar karşınızdayız.